Evet, Uşak Darphanesi'nde çalışıyordum.
Aa,
Şu görmüş olduğun sol eli para basıyor. Biz de dedik ki dağ başına duman almışız, söyletelim yabancıları dedik ya.
bir dakika bir dakika, o neydi? Bu sefer nereden çıkacak?
1.85 bir adam bir anda gözlerinizin önünde 1.70 değil, 1.60 değil, 1 metre değil, toplamda 70 santime inebiliyor.
Ha tamam.
Arkadaşlar herkese merhaba, ben Kıvanç.
Ben Burak.
Tüm dünyayı şaşırtmak videomuzun kaçıncısı bu?
Dördüncüsü! Buralardan havai fişekler patlatalım.
Patlat patlat patlat.
Buralardan bir şeyler gelse karnaval havası yaratalım kurguda burayı.
İşte ne zamandır beklediğiniz video arkadaşlar bu, hepimizin beklediği video.
Bekledi. En çok da biz bekliyoruz ha. Vallahi söylüyoruz ama biz çok bekliyoruz.
Yine çok eğlenceli, çok böyle aksiyonlu video, bizlerle süper sürprizlerimiz var. Videonun tümünde bunu göreceksiniz değil mi kanka?
Her zaman oldu. Evet, ne yaptık? Arkadaşlar bu dördüncüsünü çekiyoruz. Dediğimiz gibi bir tanesinde kafamızı düşürdük. Bir tanesinde ortadan ikiye kesildik. Nasılsınız? Nasıl keyifler?
İyi sen?
İyi vallahi, ne olsun işte. Arada ortadan ikiye kesiliyorum falan böyle devam. Bir tanesinde elime aldım. Kıvancın karnından soktum. Ve şimdi de ne olacak? Bu gördüğünüz dev cüsse 1.85'ten ben diyeyim 70, siz deyin 75 santime düşecek arkadaşlar.
Arkadaşlar biliyorsunuz bu videolara çok özeniyoruz, çok emek veriyoruz. İnsanlarla eşleşip sihirbazlıklar yapıyoruz. Tek yapmanız gereken bizleri bu konuda destekleyip böyle fişfiklemek. Desteklerinizi bekliyoruz. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Çok sağ olun şimdiden.
Ve aynı zamanda arkadaşlar size yine bir sürprizimiz var. Güzel bir hediyemiz var. İlerleyen dakikalarda göstereceğiz. O zaman hiç bekletmeden kaydıralım mı babam?
Hadi bakalım.
Haydi kaydıralım. Merhaba.
Bir şey soracağım. Dolabın önünde.
Ne?
Ay dur. Şu an dolabın içindesiniz biliyor musunuz?
Ulan harbiden ha, bayağı buzdolabının içindeyiz biz ya.
Allah. Ne alaka kızım?
Ne işimiz var orada ya?
Buzdolabının ağzını açma, mallar çürür.
Ay ben şu an çok çok şaşırdım.
Sen mi ben mi buzdolabının içinde şu an yayın yapan bir seni gördüm.
Bir dakika, biz niye şu an buzdolabının içindeyiz bir kere, onu öğrenebilir miyiz?
Bize niye pastırma muamelesi yapıyorsun?
Tamam.
Arkadaş aslında eskiden darphanede çalışıyordu.
Uşak'ta mı?
Evet, Uşak Darphanesi'nde çalışıyordum.
Aa,
Uşak'ta. Hatta bu o günün hatırasını hala saklıyorum, görüyor musun? $1.
kesin o günden kalmış.
O günden kaldı.
Ya
Bunun yüzünden işimden oldum biliyor musun? Darphanede bunu kullanıyordum.
gerçekten.
Tabii bu parayı kullanıyordum ve bunu böyle yaptığım zaman tak üzerindeki yazı siliniyordu darphanede.
Şu görmüş olduğun sol eli para basıyor.
Nasıl yani?
Vallahi para basıyor. Kudretli, okunmuş el bu. Bak. Ne görüyorsun?
Para
Dolar, dolar, $1.
Efendim?
Bak şimdi.
da var.
Bak. Adam okumuş, üflenmiş. Bu çocukken bunun kulağına şey yapmışlar.
Ben şu an hala çok şaşırıyorum.
Bak hatta şöyle yaptığımda da tekrardan bu sefer 1 dolar 100 dolar oluyordu. Bak.
Hayır, arkası da 100 dolar bu arada, şüphen olmasın.
Bir şey soracağım. Sen böyle işi yürütürsün.
Evet.
Biz de İstanbul'a geldik de gezmeyi bir tane bilet aldık kendimize. Görüyor musun bileti?
Hı.
Şey bileti bu.
Evet.
Müze bileti. Sonra bunu geri iade etmek istedik. Baktık laf yaptılar. Tamam dedik, biz o zaman geri iade etmiyorsanız kendimiz bunu paraya çeviririz. Kendimiz hallederiz falan dedik işte.
Ben etkileniyorum garip bir şekilde.
Öyle takılıyoruz işte.
Aa, bir dakika, şok oldum.
Oha dur.
<laughs> Onu nasıl yapıyorsun? Bana da göstersene.
Bir bak ben bu
<laughs>
<laughs> Aklından bir renk düşün.
çıktı.
Aklından bir renk düşün. Düşündün mü? Sakın değiştirme. Düşün hemen hemen.
Düşündüm.
Sakın değiştirme. Dur söyleme.
Değiştirmedim.
Düşündüğün renk kırmızı mı?
Yanlış. Oo. Oo. O kadar mutlu oldum ki şu an.
Dur da <laughs> olmadı.
Sana 5 tane soru soracağız. Çok hızlı bir şekilde cevap vereceksin 5 soruya da. Hazır mısın?
Hazırım.
Tamam ama vereceğin cevapların hepsi yanlış olacak. Yani yalan söyleyeceksin. Doğruyu söylemeyeceksin.
Tamam.
Tamam.
Yapabilir misin bunu?
Yapabilirim.
5 soru unutma. 5 soru soracağız.
Tamam.
Başla Burak.
Adın ne?
Zeynep.
Nerede yaşıyorsun?
Bartın.
Ne iş yapıyorsun?
Kuaför.
Konuşuyorsun. Kaç oldu ya?
3.
Ha, doğruyu söyledin.
Lay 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 lay. Ne oldu? Ne oldu?
Ha?
Ha?
Rengini bilemiyorduk. Ne oldu?
Ay şimdi çok mutlu oldum var ya. Var.
Ay içimin yağları eridi.
İçimin yağları eridi şu an.
Aman aman.
Ah, ay, ay.
Ay komşular. Gel buraya.
Komşular yetişin.
Çok üzüldüm.
<laughs>
Güzeldi ama değil mi? <laughs> Arkadaşlar ya bir sürü yabancı çıkıyor karşımıza. Her memleketten birileri çıktı yani.
Aynen.
Yanlış mı? Hepsi de az çok Türkçe konuşuyor abi.
Asya'sı, Avrupa'sı, Afrika'sı hepsi var.
Kimle konuşsak merhaba, aşkım, bilmem ne, seni seviyorum. <laughs> Öğrenmişler. Biz de dedik ki neden bizim böyle marşlarımızdan bir tanesini söyletmiyoruz? Dağ başına duman almışız, söyletelim yabancıları dedik ya.
Hem böylelikle dili de biraz daha ilerlesinler. Madem bir şeyler öğrenmişler, biraz daha bir şeyler öğrensinler.
Küçük bir şey bir deneyelim bakalım. Bir dağ başına duman almış yapalım. Bakalım.
Geçiyorum o zaman.
Geç bakalım nasıl olacak.
Gümüşdere durmaz akar.
Lay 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 lay.
Güneş sıra
Şimdi da
Yolu yere makala. La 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 la.
Sesimizi yer göksü dinlesin.
Sesimizi yer gökte dinlesin.
Sen adımlarla her yerindesin. Hocam merhaba.
Kolay gelsin hocam.
Teşekkür ederim. Ben Avrupa Birliği Uyum Yasası'nda TÜBİTAK adına çalışıyorum. Batuhan Burak Öz Yılmazer ismim. Enteresan bir alet ürettik. Cüce Adam projesi, valize, araba bagajına her yerine sığabilecek adam projesi. İsterseniz de gösterebiliriz efendim.
Dayıcım kolay gelsin. Başarılar diyorum.
Bakın gösterelim mesela hemen burada arkadaşımız burada hemen prototipini yaptık biz. Üzerinde enteresan bir çalışma yaptık. Göstereyim hemen hocam. Büyük bir adam, 1.85 bir adam bir anda gözlerinizin önünde 1.70 değil, 1.60 değil, 1 metre değil, toplamda 70 santime inebiliyor.
Oha, adam resmen kandırdı bizi. Adam resmen kandırdı. Nasıl küçüldün dayı sen? Lan bu küçülüyor lan. Lan boyu kısaldı bunun. Lan. Dayı ben de uzayamıyorum ya. Ben de uzatabilir mi?
Mesela şu anda küçüldü mesela 1.85 adam 70 santime kadar düştü. Ama yani her şeyi kısalmıyor.
Her şey kısalmıyor mu?
Yok hocam, her şeyi kısa, ona göre yaptık yani. TÜBİTAK'ta yaptık. Avrupa uyum yasalarına göre yaptık.
Tam tersi. İstersen her şey uzuyor. <laughs>
Uzuyor mu? Başarılı çalışma hocam. Gerçekten tebrik ediyorum sizi. 100 yılın çalışması.
<laughs> Şimdi çok enteresan şeyler olacak. Bakın efendim. Tövbe tövbe bismillah. Bakın gördüğünüz gibi 1.85 adam dağ gibi adam 70 santime düştü.
Bravo!
2, 3.
Okay. Ha, tamam.
Geliyorum.
Ne yapıyor böyle? Yani. Nasıl onu ya? Çok iyiydi.
Bu arada arkadaşlar böyle güzel videolar çekiyoruz. Böyle peşi sıra geliyor. Dediler ki madem bu kadar güzel videolar oluyor size bir daha kod verelim. İnsanlar, izleyenler faydalansın dediler. O yüzden Hokus Pokus 2 kodunu kullanarak siz de uygulamanın içindeki özelliklerden faydalanabileceksiniz.
Peki kodu nasıl kullanıyoruz arkadaşlar? Bakın burada profil fotoğrafımın hemen altında bir sepet işareti var. Bu sepete bastığım zaman burada referans kodunu görüyoruz. Bir tavsiye kodu gir demiş. Buraya Hokus Pokus 2 yazıyoruz ve daha sonradan da kullan işaretine basıyoruz arkadaşlar. Ve bakın hediyelerimiz geliyor ve şu an konuşma sırasında bu hediyelerin tamamını kullanacağız. Hadi geçelim.
Teşekkür ederiz valla.
Vallahi teşekkür ederiz. Bir sonraki şeyimize geçelim.
Arkadaşlar hediyenin içinde şöyle bir simge var mavi. Ona tıkladığınız zaman ekranda
Bak tıkladım. Hop dondu.
evet, freeze.
Hadi geç bakalım, geçebiliyor musun?
Freeze yapınca geçemez.
Geçemez. İstediğimi yaparım.
Hello. Watch.
Okey. Okey.
No, don't do this.
Aa, böyle biri misin sen?
I can see you now.
Hi, how are you? Hatırladınız mı bizi?
Aa, hatırladım.
Fly, fly.
I am Harry Potter. Yani Harry Potter, you know? Okay, ready? Together. We fly together. Okay, ready? Do you want to drink Coke? Do you like Coke? Do you like Coke? Cola?
Yes.
Oh, great.
Watch.
Watch.
Glass. Empty. Okay.
Okay. Do you have a glass?
Okay.
Do you have a glass? Ready?
Yeah.
Okay.
Okay. Okay.
Do as I do.
Okay.
Do as I do. Okay, watch.
Okay.
Watch. Watch, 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 watch.
Oh my God.
Watch.
Woo! Water?
Water. What?
Beyni yandı.
Nereye gidecek o? Su oldu.
O nasıl oluyor? Ya.
<laughs> Oğlum küfür etme lan. Yayınlayacağız bunu.
Oh. Good, very good.
Yes, yandım anam.
Yanıyorsun Fuat abi.
Watch.
Yeah.
Bu lirayı da ver. This is one Turkish liras, okay? You see?
Yeah.
Okay, watch.
Glass, okay. Watch.
Okay? Ready? One. Look inside. Two. Three.
Woo!
Ne yapıyor
İzin verirsen seni de şaşırtmak isteriz.
Bir dakika, bir dakika, o neydi? Bu sefer nereden çıkacak?
Ah!
Firaş.
Watch.
Beğendin mi kız?
Kutuyu görüyor musun? Deste kutusunu.
Görüyorum.
Bak şimdi 1, 2, 3 yapıyorsun ve bütün kartlar deste kutusundan çıkıyor.
What are you doing?
Bir kez daha görmek ister misin? Bak daha yakından. Hazır mısın? 1, 2, 3.
سحارين. Magical يعني magician.
İsim neydi?
Bayram abi.
Bayram, tanıyor musun bizi?
Evet.
Vallahi izledin mi daha önceki videolarımızı?
Burak abi diye yanılıyorsam birincisi.
Evet. Sen bizim YouTube kanalını takip ediyor musun?
Evet.
Sen ulan yalan atıyormuş gibi bir havan var ama ya.
<laughs> Bak şimdi giriyor, oradan takibe tıklayacak.
Yapalım.
YouTube açıldı. Yandan YouTube. <laughs>
Aa, çevir ekranı.
Çevir ekranı.
Çevir ekranı.
Çevir.
Çevir.
YouTube'u görelim.
Ama hiç gerek yok bence.
Çevir, çevir, çevir.
Aa, çevir, çevir.
Çabuk.
Tamam.
Ve <laughs>
Aa! <laughs>
oğlum biz Anadolu çocuğuyuz. Yemezler.
Özel bir kutu aldık. Tamam mı?
Tamam.
Bu kutunun içinde de özel bir mendil var. Bak Kıvanç, almak ister misin?
Tabii ki.
Yani şimdi bu mendili avucunun içine koyuyorsun. O mendilin ne olmasını istiyorsan o oluyor. Bak kapattım mesela. Sallıyorum. Kutunun da üzerini neyle kapatalım abi? Avucunun içinde değil mi? Koydun değil mi avucuna?
Evet şimdi.
Tamam. Kutunun üzerinde neyle kapatalım? Lan bir şey de bulamadık. Şu mendille mi kapatsam acaba? Dur. Bekle.
Şuradaki peç tuvalet kağıdı.
Heh. Burada da tuvalet kağıdı var. Tamam mı? Buradaki tuvalet kağıdıyla kutuyu görüyorsun değil mi? Boş.
Evet. İçi boş.
Tamam. Buradaki tuvalet kağıdıyla da mesela şunu şöyle saralım bak. Buradaki tuvalet kağıdıyla da bunu şöyle bir güzel sardık. Tamam. Şimdi örnek misal. Kıvanç avucundakinin buraya geldiğini hayal ediyor. Etti ve avucundaki mendil artık buraya geldi.
Yok artık.
Tamam. Göstereyim mi? Bak mendil burada. Şimdi aynı şeyi tekrardan avucuna koyacak mendili. Bu sefer sen ne düşünürsen mendil ona dönüşecek ya da sen ne düşünürsen mendili o olacak. Düşün. Odaklan. Düşündün mü?
Evet.
Aktar, enerjini aktar. Şimdi ellerini alnına götür. Şu hareket, bu hareket. Evet, devam. Devam, devam. Evet, düşündün mü?
Evet.
Tamam. Çevir Kıvanç elini. Aç abi. Anne yine mendil bu, ne düşündün ki?
Yeni ne düşündün ki?
Eski sevdiğim.
Eski sevdiğinin nesini düşündün?
Oğlum sen don mu düşündün, ne düşündün?
Bak.
Oğlum sen yanlış şeyler düşünmüşsün dostum ya.
Ama ben de günüm böyle düşünmemiştim.
Sen bence eski <laughs> başka bir şey düşünmüşsün. Ben sana söyleyeyim.
Bugün sizi şaşırtmak için şu an biz buraya girdik. Tam şu an onun için buradayız.
Sizi şaşırtmak için and içtik. <laughs>
Hangi şehirde yaşıyorsunuz?
Adana.
Hayır ya, Adana değil. Sivas.
Sivas.
Sivas. Oo.
Sivas'ın yollarına.
Sivas'ın kızları çok güzel olurmuş.
Söyleme Sivas'ın yolu. O şarkı öyle mi söylenir? Sivas'ın yollarına çıkayım dağlarına. Bırak sen beni bırak, ölüm gitmez zoruma vay.
3 tane boş bardakla yapacağız, tamam mı?
Tamam.
Bak şimdi senden istediğim şey şu.
Tamam.
Sulardan bir tanesine,
Bardaklardan bir tanesine su koyuyoruz.
ay pardon, <laughs> bardaklardan bir tanesine su koyuyoruz bak. Oo, doldurdum.
Dolu bardağı takip edeceksin.
Tamam.
Tamam mı kardeşim? Dolu bardağı takip ediyorsun. Bak, dikkatlice bak.
Tamamdır. Bak bunlar beni kandıracaklar şimdi.
Dolu,
Hangisi?
Tamam.
hangisi dolu bardak?
Ortada gibi ama bilmiyorum yani.
Ortada mı?
Ortada. Evet.
Hadi hadi bildin.
Bildin, helal. Çok iyi.
Tamam.
Çok iyi.
Bak bildin.
Çok iyi.
Bak
Bildin. Su burada şu an.
Ortaya koy onu.
Koydum ortaya.
Tamam.
Şu an hangisinde olduğunu bilirsen sana hemen altın yolluyorum istediğin kadar.
Hazır mıyız? Bu sefer daha hızlı.
şu an su hangisindeydi? Ortada.
Evet, şimdi daha hızlı olacak.
Tamam.
Hazır mısın?
Hazırız.
Hangisinde?
Ortada.
Emin misin?
Ortada.
Ya valla bilemedin ya.
Başa mı alsak? Ya nasıl kaybettiniz suyu Allah aşkına?
Aa.
İçtiniz mi ya?
Vallahi bunu da bilemedin çünkü en sağdaydı.
Allah Allah.
Vallahi.
Nasıl doldu oraya? Nasıl geçtik ya? Hayret.
<laughs>
<laughs> Vay anasını.
Bunu kardeşim sana öğretelim mi?
Bunlar ermiş ya. Vallahi bilmiyorum ki, onu ben öğrenemem herhalde. O kadar kafa yok ben.
Estağfurullah.
<laughs> Nasıl oldu harbiden?
Estağfurullah. Ben bir şey diyeyim, bunu bak sana, bunu sana öğretelim.
Gösterin ya. Gösterin.
Vallahi bak milleti ayıkırsın ha.
Çok ekmeğini yersin.
Tamam. Tamam öğretin bakayım hadi bak.
Arkadaşlar şimdi Mahmut'la beraber size de anlatıyoruz. Şimdi daha önceden zaten bunu Meryem'in kanalında yapmıştık biz. Göstermiştik. Bilmeyenler için bir kere daha gösteriyoruz. Şimdi hiç bilmediğimiz bir olay var. O da çocuk bezinin içindeki özel tozlar, maddeler. Bunun içinde poliakrilat var, tamam mı? Bu poliakrilat dediğin tozlar suyu katı hale çeviriyor. Şimdi aslında burada su vardı fakat suyun içi katıydı.
Evet, yani bunun içinde toz vardı. Bu suyu üzerine döktüğün zaman suyu bu ister istemez katı hale dönüşüyor ve çevirdiğin zaman da tabii ki dökülmüyor.
Şimdi bunun içinden kestikten sonra özellikle şu en alt En üst ve en alt taraflarında oluyor bu tozlar. Tozları bardağın içine boşalt.
Aynen.
Şöyle gösterelim arkadaşlar size, bakın bardağın içinde. Görüyor musun? Işığı niye kapattın oğlum?
Görüyorum.
Ne oldu lan? Işığı niye kapattın?
Işığı kapatmadım. Diğer odaya geçtim. Köz aldım da.
Ha, eyvallah.
Oo.
Keyifler yerinde.
Tamam.
Tamam bak görüyor musun? Poliakrilat var bunun içinde. Tamam, toz. Toz halinde duruyor.
Görüyorum görüyorum.
Bir tanesinde bu var. Bir tanesi boş.
Boş. Boşu üzerine bıraktık. Bir tanesinde de zaten onu da buraya bıraktık.
Önceden su vardı.
Evet Kıvanç.
Şimdi bir de suyumuz var tabii ki burada gördüğün gibi. Geliyorsun, bu en üsttekinde su var. Bunu çaktırmadan böyle kenara koyuyorsun bak. Ve diyorsun ki bak elimde 3 tane boş bardak var diyorsun. Bir tanesini böyle fazla gösteriyorsun. Bunu az göstererek koyuyorsun. Şimdi dolu, boş ve toz. Boş olan içine suyu koyuyorsun bir miktar.
Koyduk.
Tamam. Sonra diyorsun ki karşı tarafa nerede olduğunu bilmeye çalış. Sana yaptığımız gibi. Sonra bunları değiştiriyorum. Değiştiriyorum. Tekrar ortaya aldım suyu. Şimdi toz, su, su. Sen diyorsun ki ortada. Ortada deyince suyu alıyorum, ne yapıyorum? Burada toz olan kısmın içine boşaltıyorum. Toz olan kısmın içini boşalttığım zaman ne oluyor? O tozlar o suyu emiyor ve şişiyor. Şu an bu boş, bu da dondu zaten. Şimdi bunu takip ediyor adam. Nerede diye sorduğum zaman bu sefer burada diyor. Halbuki burada su olması lazım ama bunun içinde toz olduğu için bunu emdi. O yüzden bunun içinde boş, hiçbir şey yok. Bunun içinde de zaten boştu. Bunun içinde de yok. En başta dolu olarak koyduğumuz su var ya, işte onun içinden de suyu bu şekilde boşaltabiliyorsun.
Arkadaşlarını böyle artık.
Orası sende.
Ve arkadaşlar bir dünyayı şaşırtma adlı videomuzun daha sonuna geldik. Nasıldı?
Abi acayip keyifli. İnsanlarla buluşmak, onlara bir şeyler yapmak, dünyanın dört bir tarafına yayılmak mükemmel keyifli.
Eğlenceliydi yani.
Vay, çok eğlendik biz. Umarım siz de ekran başında izlerken eğlenmişsinizdir arkadaşlar.
Arkadaşlar tekrardan kodu hatırlatmak istiyoruz sizlere. Hokus Pokus 2 yazıyorsunuz ve bu kodla beraber Azar uygulamasında birbirinden farklı hediyeler kazanabiliyorsunuz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Kendinize çok iyi bakın.
Dikkat edin.
Hoşça kalın.